Allah'ına kurban olurum. Allah'ına kurban olurum. Yaradanına kurban olurum. Gel. Gel. <laughs> Gel. Gel bakayım sen de gel. Hı. Nasılsın? Gel lan. <laughs> Kurban olurum. Kurban olurum. Hadi ye bakayım. Hadi biraz ye. Hadi. Hadi biraz ye. Hadi biraz ye. Bir yuva çıksa sana. Bir yuva çıksa. Bir yuva çıksa. Gel. Gel. Gel sen de gel. Bu da ayağı kırılan, tedavi ettirdiğimiz. Seviyor mu beni? He? Seviyor mu beni? Ali hocam çok uğraştı onun için. Hani dediler ki daha <laughs> donanımlı kliniğe, en donanımlısına götürdük. Zaten ben buradan götürürken ampute olabilir diye götürmüştüm. Götürsem zaten Kırşehir'e götürürüm, Aksaray'a götürürüm. Ben Kayseri'ye götürdüm ki onun ayağı kurtulur mu diye. Ali hocam çok uğraştı. Çok uğraştı ama olmayınca olmuyor. Hani şöyle düşünün. Bir kanser. Yenebiliyor muyuz? Heh, bunun ayağı yok yani, yok. Anladınız mı? Gel bakayım. Bunu hatırlayan var mı? İkisi aynı klinikte kaldı diye ayırmadım bunları. Bu da hani bu ayağı kırıktı da bir duvarın dibinde ağlıyordu ya. O. Hı. Burada mutlular mı? Evet. Ama bir yuva olursa da hayır demeyiz. Biz bunları hiç ayırmadık. Klinikte de beraberlerdi. Anladınız mı? Hı. <laughs> Dün gece de geldim. Bulamadım. Mama bıraktıydım. Yemişler. Hı, hı.
Hı. Yuva olmak isteyen olursa da ikisini bir götürürüm. Türkiye'nin neresi olursa olsun. Neresi olursa olsun. Hatırladınız değil mi? Bu duvar dibinde ağlıyordu. Götürdüm. Bunu zaten biliyorsunuz. Anladınız mı? Yani Ali hocamı tanıyan iyi bilir. Hani tanımayanlar yorum yaptı. İşte kesilmesin daha donanımlıya götürün falan. Şey, Ali hocam olacaksa olacak der. Allah'ın izniyle. Kesmemek için de elinden geleni yapar. Kolay olandır ampute. Anladınız mı? Hı. Çok uğraştı. Allah Ali hocamdan Allah razı olsun. Yani ben iki tane yavruyu hiç unutmuyorum. Buradan ayrılmış yani kemikten birbirine ayrılmış, deri de kopmuş. Ali hocam onu yaptı. Önce Allah. Anladınız mı? Ama bunun için çok uğraştı. Olmayınca olmuyor. Bazen imkansızların önüne geçemiyoruz. Bunu da paylaşacağım. Hangisi olduğunu belki hatırlayanlar vardır. Hani duvarın dibinde sanayide hani araba çarpmış. Ben gittim <laughs> ağladı ya. O işte. Bugün pazar arkadaşlar. Ben elimden geleni yapıyorum. Yani bunlar savunmasız. Yani bu size kendini teslim ediyor. Tamam mı? Ben çok sıkıntılar yaşadım böyle klinik konusunda ama ben en şeylerini buldum. Ali hocam, Rıfat hocam bunlar çok profesyonel, temiz insanlar, merhametli insanlar. Yani bu veteriner, herkes veteriner. Hani ben istisna şey etmeyeyim. Herkes de veteriner. Bu işi para için yapan da var ama merhamet. Yani sen nasıl buna o gözle bakıyorsan Ali hocam da, Rıfat hocam da o gözle bakıyorlar. Yani ben bunları, bak burası Aksaray'ın Ortaköy ilçesi. Ben bunlar için 200 kilometre gidiyorum. 3 saat. Anladınız mı? Yani bunları tedavi ettirebilmek için. Mesela atıyorum Aksaray'a Kırşehir'e götürüyorum. Olmadı dediler miydi? Tamam, orada bırakmıyorum. Götürüyorum Kayseri'ye, götürüyorum Konya'ya. Anladınız mı? Çünkü bunlar size kendi teslim oluyor. Yani bunların kaderi sizin elinizde. Kim ister bunun ayağını kestirmek? Hamdolsun ki öbürü düzeldi. İkisi de kötüydü. Hatırlıyorsunuz değil mi? Pazar pazar başınızı ağrıttım. Seni çok seviyorum. Tamam? Üzülme, tamam? Hadi bakalım. Rabbime emanetsiniz. Gel mamanızı dökeyim. <laughs> Ben hemen gideyim.
<laughs> Gel yaş mama. Yasin amca size yaş mama. Akşama kadar yiyin yiyin, tamam mı? Heh. <laughs> Yaş mama bile yemiyorlar. Ne kadar karınları toksa. <laughs> Hadi bakayım. Rabbime emanetsiniz yavrularım. Her taraf su arkadaşlar.